Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli aylıklarıyla alakalı yapılan açıklamalarda yeni gelişmelere yer verildi. Maalesef ülkemizde en düşük emekli aylığı on bin T L, kiralarda on bin T L. Bunu nazaran emekli vatandaşlar için en düşük emekli aylığı on beş bin T L olsun diye açıklamalar yapılmakta. E, kiralar on bin T L, yedi bin T L, sekiz bin T L, e, on beş yaptın ne olacak? Bununla alakalı sorular yöneltildiğinde hiç kimseden cevap gelmemekte. Milletvekilleri aylıklarını elli bin T L birden zam yapılması planlanırken emekliye beş bin T L'lik bir zam yapalım. on bin T L olan maaş on beş bin T L olsun. Emekli bununla kira ödesin, elektrik su faturasını ödesin, diğer ihtiyaçlarını karşılasın, bir de gitsin gıda alsın, karnını doyursun. Varsa torun tombalak bir de onunla uğraşsın diyor. Yani gelin görün ki yapılan açıklamalar hiçbir tanesi emekliye şu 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 olacak diye iyi bir nitelikte değil. Emekliye beş bin T L'lik bir seyyanen zam gündemde. beş bin T L'lik bir zam, seyyanen zam. O da emekli aylığını on beş bin T L'ye çıkaracak. En düşük emekli aylığını on beş bin T L'ye çıkaracak. Bu sadece en düşük emekli maaş alanlar için geçerli bakın. Sadece en düşük emekli aylığı alanlar için. on bin T L alanlar on beş bin T L'ye çıkacak, bitti. Diğer emeklilere yok. Sadece en düşük emekli alanlara on beş bin T L olacağı dile getiriliyor. En düşük emekli maaşının diğer emekli vatandaşların ise Temmuz'da olursa, Temmuz ayında olursa enflasyon fark oranında bir zam yapılması planlanmakta diyerekten açıklamalara yer verilmekte. Bence çok haksız, adaletsizlik bir durum var. Bir milletvekiline kırk elli bin lira zam yapıyorsan, emekli vatandaşlara bu kadar maaş bile vermiyorsan, milletvekili zammı kadar maaş veremiyorsan gerçekten durum çok vahim. Siz ne düşünüyorsunuz? En düşük emekli aylığı ne kadar olmalı? Emekli maaşı ne kadar olmalı? Ne kadar zam gelmeli? Asgari ücret ne kadar olmalı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek.